Yaz geldi kızlar. Bizi tatil paklar. Bikiniler, şortlar dolaptan çıksın. Hadi bikinilerini çıkar dolaptan. Hey sana diyorum. Şşt. Asla beni umursamıyor. Yine bir pamuk şeker edası var bu havada. Pofuduk pofuduk pofuduk. Bir şey söyleyeyim mi? Kalçam ıslanmış. Sabah yağmur yağmış buralara. Islatmış yer. Ve ben ıslandı kalçam. Ya. Neyse, umurumda değil. <laughs> Şimdi az önce Instagram'da bir e, hareket gördüm. Onu yapacağım. Bu göbek içinmiş, tamam mı? Hareket şu. Ellerinizi kaldırıyorsunuz. Şu. Bunu yüz kere yapıyormuşsunuz. Tamam mı? Bu. Hem karın çalışıyor hem kol çalışıyormuş. Aktifmiş. Yaz geldiyse artık salon hayatım bitmiştir ama yine beni zorla salona üye yaptılar. <laughs> Hmm, yapacak bir şey yok. Yani tekrardan ağırlık çalışmak istediğimde giderim ama yine egzersiz hareketlerimi burada da yapıyorum yani. Yani hani ben bir de normalde e, maraton kıyafetiyle koşuyorum burada. E, yani böyle Türkiye'nin belli yerlerinde maratonlar oluyor ya, onların kıyafetleri de var bende. Bazı maratonların. Bir de bunu takıyorum koluma. Mesela markete falan gidiyorum alışveriş yapmaya. Bana diyorlar ki sporcu musunuz? <laughs> Bence Türkiye'de herkesin, herkesin spor yapması lazım. Herkesin sağlıklı düşünebilmesi için ya da ne bileyim motivasyonunu sağlayabilmesi için, güne güzel başlayabilmesi için bütün Türkiye'deki bütün insanlara buradan söylüyorum, duyuruyorum. Spor yapın gerçekten, yani bunu her insanın yapması lazım. Mesela ben yurt dışına çıkan arkadaşlarım oluyor. Umarım rüzgardan sesim geliyordur. Yurt dışına çıkan arkadaşlarım diyor ki burada diyor sokaklarda sürekli koşular yapıyorlar diyor. Hava soğuk diyor ama insanlar şort giymiş falan diyor. Şortla işte spor yapıyorlar diyor soğuk havada. Burada herkes sağlığına çok dikkat ediyor diyor ama bizim Türkiye'de yok yani, ben de istiyorum. Burada herkes koşu yapsın, herkes spor yapsın. Neyimiz eksik bizim Almanya'dan, neyimiz eksik? Ekonomimiz çok kötü <laughs> en başta. Ya istiyorum ki ekonomimiz de Almanya gibi olsun. Böyle çok sosyal bir devlet olalım. Ama işte bizim Türkler birazcık şey, Uyanık, çok uyanık. Hani Almanya'ya gidip oradaki sistemi de kandırıp dolandırıp bir şeyler yapıyorlar ya. Burada da yaparlar ama ben istiyorum ki bizim ülkemiz de Almanya gibi olsun. Bu da böyle bir sitemimdi. Denize de atabiliriz aslında. Ama ağaca yapsak daha doğru olacak sanki. Ne diyorsun? Boğaza atacağız, Çanakkale Boğazı'na. Bak ben senin dilini bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Tamam. O zaman yazalım, yazalım.
Okuyamazsın zaten.
Sen de benimkini okumayacaksın herhalde Nizam. Şöyle peçeteyle kapatayım. Okuyamıyorum, merak etme. Ben birden fazla dilek yazıyorum bu arada. Birden fazla yazacağım.
Yaz.
Arkadaş kendi dilinde yazıyor ben anlamayayım diye. <laughs> Boğaza atlayıp okuyacağım senin şeyini.
Göstersem de okuyamazsın ki.
Okuyamıyorum ki zaten. Yazın da çok kötü.
Evet.
<laughs> Kabul ediyor.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day.
Ya, kelimeleri yazdıktan sonra böyle evrene enerji gönderiyoruz. Sonra evren bunun olması için çabalıyor. Anlıyor musun? <laughs> Bilmiyor musun bunları? Niye okuyorsun? Ben seninkini okuyamıyorum. Ben de seni şöyle yazacağım.
Türkçe yazıyorsun.
Al ben de şöyle yazacağım.
Türkçe de yazarım.
Hayır, sanki senin dilini anlıyorum ya.
Türkçe de yazarım.
<laughs> Tamam, Türkçe yaz. Denize atacağız zaten. Yakalandım. Burada yaşamak. Bu kadar mıydı?
Hı hı.
Benimki çok uzun. Dünyadaki bütün ülkeleri gezmek. <laughs>
Biri tutmasa biri tutar diyorsun değil mi?
Ya sonuçta ben evrene enerjimi gönderiyorum. Ne olacaksa o olacak yani.
Biri tutmasa biri tutar diye değil mi? Vay be.
Piramitlere, piramitlere gitmek. Fransa'ya gitmek.
E direkt bütün dünyayı gezeceğim de.
Zaten ta, dur onu. Tamam, dünya dünyadaki bütün ülkeleri gezmek yazmıştım. Sonra ıı...
Gülme.
bakın. Ekran yakınım alamazsınız. <laughs> Çok hızlı yap. Zaten okunmaz, görüntü kalitesi düşüktür kanal. Şu ışığımızın rengini bir değiştirelim ya.
Bu mu? Bu mu? Bence şey bu. Aslında çok fazla vardı. Şu an aklıma gelmiyor. Zengin olmak. <laughs> Zengin olmak.
Çok çalışacağım o zaman. Bir şey çiziyorum.
Çizebilirsin de bu arada. Nizam.
Çiziyorum zaten.
Beni mi çiziyorsun? Zengin olmak, zengin olmak. Başka ne yazayım? Zaten zengin olursam hepsini yapmış oluyorum Nizam.
Yaz prenses olmak istiyorum diye.
<laughs> Prenses olmak.
Yani.
Bugün beş Mayıs. Bugün Hıdırellez. Hıdırellez'de insanlar dileklerini bir kağıda yazıp bunu bir ağacın altına, gül, gülün altına falan da koyuyorlarmış. Bir ağacın altına falan koyuyorlarmış. Ama biz e, Nizam'la birbirimize güvenmediğimiz için <laughs> denize atmaya karar verdik. Gidip ağacın dibinden bunu kazıp da okuruz diye. Ben okumam ama Nizam okuyacağımı düşünüyor nedense ve hatta yine bana güvenmediği için gitti kendi dilinde yazıyor. Ben Türkçe yazdım. Bu kadar da güvensizlik olmaz be. <laughs> Kimse kimseye güvenmiyor. Evet öyle. Babana bile güvenmeyeceksin bu devirde. Yazdın mı? Ben zaten zengin olmak yazınca hepsini yapabiliyorum. Dur sağlıklı olmak da yazayım da bari.
Evet.
Fit kalmak falan. Dur onu da yazayım. Ay ışığa bir şey oldu. Işığımın boynu büküldü gene. Bitti ya benimki. Zengin olmak yazınca zaten hepsi tamam. Ne bakıyorsun? Hadi bunu şimdi Çanakkale Boğazı'na atalım. Hadi gidelim.
Ne olur. Ver ben atarım.
Ya üf, hayır. Birkaç kelime mi yazdım? Ne oldu? Hadi gel. Arkadaşlar burası Çanakkale Boğazı. Bunlar da bizim dileklerimiz. Seninki nerede? Göster. Evet. Benimki burada.
Allah.
<laughs> Al şu küçük olan. <laughs> Arkadaşlar Allah'ım düşmeyelim denize sakın. Denize düşen, denize düşen kime sarılır? Sen biliyor musun onu? O sözü. Hayır ya, bilmem lazım. Denize düşen kime sarılır? Yılana sarılır. Biliyor musun onu?
İlana mı?
Ya, öyle bir söz var bizde.
Bilmez.
Dur anlatacağım biraz daha sana ne olduğunu.
Tamam atıyor musun?
Tamam atıyoruz arkadaşlar, dileklerimizi diledik. Bir, iki, <laughs> bir, iki, üç. Gidiyor, kağıtlarımız orada gidiyor. Bütün evrene enerjimizi gönderdik. Lütfen dileklerimiz gerçek olsun. İnşallah kimse alıp o kağıtları okumaz. Kağıtlarımız orada. Çok da dikkat çekiyorlar ya.
Gidersin.
Islandılar. Nizam ıslandılar.
Bak yazmak, evrene enerji yollamak. O senden çıkıyor artık. O evrenin işi, işi oluyor. Artık evren ilgileniyor senin isteğinle. Senin kafandan çıkıyor.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I.